Şartır Merak etmeyin, aksama olmayacak. Hayırlı işler. Tamam. İyi günler. Hoş geldin Çakır. Hoş geldin. Hoş bulduk. Sen kapıda bekle Serhat. Ne içersiniz? Kahve. Sade. Kızım, sade kahve. Ee Çakır. Ne var ne yok? Hayırdır inşallah. Hayırdır hayırdır. Bizim ne işimiz olur belayla Şerliye? Senden küçük bir alacağımız kalmıştı. Onu tahsile geldim. Ne alacağı? Anlamadım. Olmadı ama şimdi Adem. Sağlığında bir problem var mı? Yok. İşlerin tıkırında mı? Tıkırında. Seni rahatsız eden it çakal var mı? Yok. Peki. Bunları kime borçlusun? Bana. Sana mı? Evet bana. Tabii sen farkında değilsin. Biz sessiz çalışırız Adem. Ortalıkta boy göstermeyiz fazla. Ama ben bütün bunların karşılığında senin şükranını görüyor muyum? Hayır. Ben minnet duygusunu görmeyince sinirlenirim Adem. Gel. Buyurun efendim. Buyurun. Gelelim sadede. Üç yüz bin dolar adem. Hemen. Kendine gel Çakır. Haraç almak için yanlış adam seçtin. Sustur şu iti. Çakır iç kahveni çek git. Sustur şu iti dedim. Bunu ne ben duymuş olayım... ...ne de Şevka abinin kulağına gitsin. Memati. Köpek sustu. Şimdi sıra sende. 300 bin dolar. İşte böyle Çakır. Aferin. Büyüğünü bil. Bu bizim Adem'in çeki. Senin bizden alacağın gibi bizim de Adem kardeşten alacağımız vardı. Sağ olsun tam gününde yetişti. Kusura bakma Şevko abi. Akrabalık başka, İş başka. Başka bir emrin var mı? Var. Artık hiç kimsenin abisi değiliz. Hiç kimse de bizim kardeşimiz değil. Şimdi seni elçi tayin ettim. Emmiye git ve ona aynen dediklerimi söyle. Bundan böyle onu bu şehirde görmek istemiyorum canını bir şartla bağışlıyorum. Toplasın planı pırtısını, çeksin gitsin. Dediklerimi iyice anladın mı? İyi. Şimdi git, ona da anlat. Gidiyoruz Memati. Adamın ölüsünü ayaklarıma attıkları yerde cesetlerini istiyorum.